1, 2, 3. Göster bakalım. Elimizde ne var şimdi? Diş fırçalarımız. Bunlara ne yapacağız?
Ben sürüyorum.
Başka ne yapıyorduk diş fırçasıyla? Başka ne yapıyorduk? Geçen ay tişörtlerimize baskı yapmıştık ya. Ondan yapıyoruz değil mi? Ama bunlar yeni fırçamız. Elindeki nedir? Diş macunu. Çok güzel. Kahvaltımızı yaptık şimdi. Dişlerimizi fırçalayalım mı?
Evet.
Evet. Bir şey soracağım. Ben geçen gün dişçiye gittim. Doktor amca bana dedi ki dişlerim birazcık çürümüş dedi. Bana kızdı birazcık. Size de kızıyor mu? Çürük müymüş dişleriniz? Dişi çürük olan var mı?
Benim değil.
Ne yiyorsun da dişlerini sağlıklı tutuyorsun?
Ben teyze.
Peynir. Ben peyniri hiç yemiyorum ki. Başka ne yiyorsun?
Bağlı sütü.
Ballı süt. Ya ben sütü de sevmem ki. Başka?
Yumurta.
İnanmıyorum.
Ben yumurta yiyorum, teyze beyazını.
Yumurtayı da sevmiyorum ben. Beyazını sarısını yiyor musun?
Nasıl?
Ama sarısını yemezsen dişlerin güçlenmez ki. Ya sade beyazını yemen gerek yeterli değil bence.
Ama ben beyazını
Şimdi o zaman ben bundan sonra dişlerimin güçlü olması için ne yapacağım?
peynir
Mehmet, peynir yiyeceğim.
dişlerini fırçalıyorum.
Evet, süt içeceğim. Evet.
Bazı
Yoğurt yiyor musun sen? Ben de yiyorum. Yoğurt yiyeceğiz.
ben yumurta.
Başka meyve sebzelerimizi yiyeceğiz. Yumurta da yiyeceğiz. Şimdi herkes diş fırçasına birazcık macun sıksın. Sıkıyorum ben. Oh, sıktım. Size mahsustan sıkayım ben çünkü sıkmadım. Evet, herkes macununu sıksın bakalım diş fırçasına. Hop, sıktı.
Neden kapamazsın onu?
Kokusunu koklamak için. Hadi aynanın karşısına geçelim. Gelin bakalım. Macunları dökmüyorsunuz. Dikkat edin. Üstünde macun var. Gel Zeynep.
Ben çekiyorum.
Gel Zeynep.
Bir daha sürdü. Ben de döktüm.
Evet. Aynanın karşısına geç bakalım.
Bir daha.
Gel geç karşısına. Gel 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 gel.
Ben.
Evet. Yavaş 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 yavaş. Evet. Geriye gelin, oradan görebilirsiniz.
Neden?
Dişlerimizi fırçalıyoruz. Fırçalıyoruz dişleri.
Evet.
Küçük küçük daireler çiziyoruz. Çiz dairelerine. Çiz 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 çiz. Dişlerini fırçalamayan çocukları görüyorum ama. Bak aynanın önüne çok geçmeyin. Geriden geri gözüküyor. Gel kızım. Evet, fırçala dişleri. Sait gel bu tarafa gözükmüyorsun oğluşum. Ya herkes dişleri fırçaladığını görebiliyor mu? Fırçala. Şimdi biraz da su alalım. Köpük birikti çünkü tükürelim azıcık. Evet. Su alıyoruz. Ama çeşmeyi açmadık. Pardon, çeşmeyi açıyoruz azıcık. Aç çeşmeyi. Su al ağzına. Çalkala azıcık. Hop, tükür. Evet, çeşmeyi kapat.
Ben eskisi.
Kapat çeşmeyi. Çeşmeyi kapatmazsak su boşuna akar.
Bak.
Çeşmeyi kapatıyorum.
Bak.
Kapat.
Bir kere ağzımızda köpük varken konuşmuyoruz. Fırçala, fırçala. Aç ağzına, Sait gel böyle. Aç ağzını, aç, aç, aç. Aa, böyle yukarısına. Aa.
Ben bir
Evet. Şimdi çeşmeyi aç tekrar. Gel bakalım. Sen fırçalamıyorsun. Aç ağzına. Su al. Çalkala. Hop gel. Çalkala. Çalkala, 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 çalkala. Evet. Dilini fırçalamayı da unutma bu arada, tamam mı? Dilimizde çünkü çok fazla mikrop birikiyor. Dilini fırçala. Harika. Diş fırçalarımızı yıkıyoruz ve sınıfımıza geçiyoruz. Gel bakalım senin sınıfa. Gel, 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 gel. Evet. Şimdi herkes bir dişlerini göstersin bakalım. Göster dişlerini. Dişlerini göster. Göster. Dişlerini göster. Bembeyaz dişlerimiz var. Bundan sonra evde, okulda, misafirlikte dişlerimizi fırçalamayı ihmal etmiyoruz, tamam mı? Her zaman diş fırçamız çantamızda, diş macunumuz çantamızda olacak. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anladım.
Ahmetcan benim, aferin Ahmetcan'a.
Anladım.
Başka benim öğrencim burada bir sürü öğrencim var. Niye onlardan ses duyamıyorum?
Anladım.
Anlaştık mı Sait?
Anladım.
Anlaştık mı? Tamam. Diş fırçalarınızı şimdi bana getirebilirsiniz.